on beş Ağustos iki bin yirmi üç sabahı dağcı Serkan Özkan, Cilo Dağları'nın sarp kayalıklarında tırmanırken ayağı bir şeye takıldı. Eğilip baktığında kalbi duracak gibi oldu. Kayalar arasında sıkışmış kahverengi, eskimiş bir çanta vardı. Askeri malzemeye benziyordu ama bu yükseklikte ne işi vardı? Dikkatle çektiğinde çantadan çıkan şey onu dehşete düşürdü. Üsteğmen Mehmet Yılmaz, bin dokuz yüz doksan dört, yazan solmuş kimlik kartı. yirmi dokuz yıldır kayıp olan subayın çantasıydı bu. Ama asıl şok edici olan çantanın en derininde saklı küçük plastik poşetteki el yazısı nottu. Bu keşif sadece bir askerin hikayesini değil, yirmi dokuz yıllık karanlık bir devlet sırrını da gün yüzüne çıkaracaktı. Bu tür şaşırtıcı hikayelerden hoşlanıyorsanız lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak bizden haberdar olun. Üsteğmen Mehmet Yılmaz bin dokuz yüz altmış altı yılında Ankara Keçiören'de doğmuştu. Baba Hasan P T T'de memur, anne Ayşe ilkokul öğretmendi. Üç çocuklu orta halli ailenin en büyük oğluydu. Çocukluktan itibaren çok adaletli ve vatansever bir çocuktu. Mehmet büyüyünce büyük asker olacak, derdi babası gururla. Hiç haksızlığa tahammül edemez. Çok dürüst çocuk. Komşular bile gelir ona şikayet eder. İlkokul öğretmeni Fatma Hanım o günleri hatırlıyor. Mehmet çok zeki çocuktu. Ama en çok vatan sevgisi dikkatimi çekiyordu. Her sabah İstiklal Marşı'nı en gür sesle söylerdi. Türk bayrağına saygısı çok fazlaydı. Hiç saygısızlık yapmazdı. Lise yıllarında Mehmet'in en büyük tutkusu tarihti. Kurtuluş Savaşı kahramanlarını, Çanakkale Destanı'nı ezbere biliyordu. Öğretmenim ben de Mehmetçik olmak istiyorum, bu vatanı korumak istiyorum, derdi sürekli. Sınıf arkadaşı Ahmet Kaya anlatıyor. Mehmet çok mütevazı çocuktu ama vatan konusu açılınca gözleri parlardı. Sürekli askeri kitaplar okurdu. Büyük hayali subay olmaktı. bin dokuz yüz seksen sekizde Kara Harp Okulu'na girdi. Sınıf birincilerindendi. Disiplini, başarısı ve karakteriyle dikkat çekiyordu. bin dokuz yüz doksan ikide teğmen rütbesiyle mezun olduktan sonra Erzurum'da iki yıl görev yaptı. Orada da çok seviliyordu. bin dokuz yüz doksan dörtte üsteğmen olup Hakkari'ye atandığında çok mutluydu. Nihayet gerçek görevim başlıyor. Vatanın en zor noktasında görev yapacağım demişti arkadaşlarına. O dönem Türkiye'nin güneydoğu sınırı tam bir kan gölüydü. P K K terör örgütü Irak'tan sürekli sızma girişimleri yapıyordu. Her gece çatışma sesleri, her gün şehit haberleri geliyordu. Aileler evlatlarını uğurlarken geri dönecek mi diye titriyor. Hakkari Yüksekova Irak sınırına sadece iki yüz seksen sekiz kilometre uzaklıktaydı. Ölümle yaşamın iç içe olduğu tehlikeli bir bölgeydi.
Mehmet'in özel hayatında büyük aşkı Ankara'dan nişanlısı Zeynep Arslan vardı. Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun öğretmen olan yirmi beş yaşındaki Zeynep, Mehmet'in üniversitedeki tek büyük aşkıydı. Üç yıldır birlikteydiler. Görevim bitince Zeynep'le evleneceğim. Güzel bir yuva kuracağız, çocuklarımız olacak, diyordu arkadaşlarına hayallerle. Her hafta düzenli mektup yazıyorlardı birbirlerine. Zeynep'in son mektubu çok duygusalı. Canım, Mehmet'im seni çok özlüyorum. Lütfen çok dikkatli ol. Her gece dua ediyorum senin için. Düğün hazırlıklarını düşünüyorum hep. Çeyizimi hazırlıyorum. Askerlik arkadaşları Mehmet'i çok severdi. Mehmet çok adil ve merhametli komutandı diyor eski arkadaşı Teğmen Murat Özkan. Hiçbir ayrım yapmazdı. Zengin fakir, büyük küçük demezdi. Herkesi eşit görürdü. Ama en çok vatanseverliği dikkat çekiciydi. Bu kutsal toprakları korumak için canımı veririm derdi hep. Bazen gece nöbetlerde Mehmet'in Türkiye haritasına baktığını görürdük. beş Temmuz bin dokuz yüz doksan dört Salı sabahı Mehmet'in Çukurca sınır karakoluna kritik önem taşıyan rutin denetim görevi vardı. kırk kilometre dağlık, taşlık, son derece tehlikeli yoldu. Her an pusu tehlikesi vardı. Önceki hafta aynı yolda bombalı saldırı olmuştu. Sabah kahvaltısında her zamanki gibi neşeliydi. Merak etmeyin arkadaşlar, akşama dönerim. Zeynep'e uzun mektup yazacağım. Onu çok özlediğimi söyleyeceğim, demişti gülümseyerek. Kimse bilmiyordu ki bu ondan duyulacak son sözlerdi. Saat sekizde tek başına yeşil renkli Land Rover'la yola çıktı. Yanında çantası, tabancası, telsizi ve en önemlisi Zeynep'in fotoğrafı vardı. O fotoğrafı hep cüzdanında taşırdı. Normal şartlarda akşam on sekizde geri dönecekti. Arkadaşları ona dikkatli ol komutanım diye seslenmişti. Saat on otuzda merkeze ilk rapor, Merkez Üsteğmen Yılmaz. Yolculuğum normal devam ediyor. Hava açık, görüş net. Her şey normal. Öğlen on ikide ikinci rapor. Merkez Çukurca Karakolu'na sağ salim vardım. Denetim işlemlerine başlıyorum. on beş sıfır sıfırda üçüncü ve son rapor. Merkez denetim tamamlandı. Her şey yolunda. Geri dönüş yolculuğuna başlıyorum. Bu Mehmet'ten alınan son haberdi. Akşam on dokuzda dönmesi bekleniyordu ama gelmedi. Saat yirmide endişe başladı. Telsizle ulaşmaya çalıştılar. Mehmet komutanım, Mehmet komutanım. Merkez çağırıyor. Sessizlik. Hiçbir ses yoktu. yirmi bir sıfır sıfırda resmi alarm verildi. Korkulan olmuştu. Tabur komutanı Binbaşı Kemal Özdemir derhal harekete geçti. Acil durum. Tüm birlikleri alarma geçirin. Mehmet komutanımızı bulacağız. Her karışı tarayacağız.
Gece yarısı korkunç keşif yapıldı. Yolun tam yirmi beşinci kilometresinde Mehmet'in Land Rover'ı bulundu. Araç yoldan çıkmış, derin bir çukura baş aşağı devrilmişti. Motor hala sıcaktı. Ama içinde Mehmet yoktu. Sahne dehşet vericiydi. Şoför koltuğunda kan gölü vardı. Ön cam tamamen paramparçaydı. Direksiyon kırılmıştı. Açıkça şiddetli mücadele izleri vardı. Silahı, çantası, kişisel eşyaları, hatta Zeynep'in fotoğrafı bile kayıptı. Sanki biri Mehmet'i oradan zorla alıp götürmüştü. Arama kurtarma uzmanı Yüzbaşı Ali Demirci sahneyi inceledi. Bu kesinlikle normal kaza değil. Kaçırılma izleri çok net ve taze. Kan çok ama ceset yok. Mehmet komutanımızı buradan zorla alıp götürmüşler. Büyük ihtimalle canlı. O geceden sabaha kadar tam on iki saat arama yapıldı. elli kişilik ekip oluşturuldu. Sonuç sıfır. Mehmet sanki yeryüzünden silinmişti. Sabah helikopter desteği geldi. Cilo Dağları'nın her karışı sistematik olarak tarandı. Mağaralar, derin uçurumlar, gizli vadiler. Hiçbir iz yoktu. Ankara'daki ailesi haberle yıkıldı. Baba Hasan titreyen sesle, "Oğlum çok tecrübeli şoför. Hiç kaza yapmaz. Ona mutlaka bir şey yapmışlar. Kim yaptıysa bulun onu." Anne Ayşe sinir krizi geçirdi. "Mehmet'im çok dikkatli çocuk. Hiç risk almaz. Onu kaçırmışlar. Onu bulun lütfen." Nişanlısı Zeynep telefon haberini duyunca yerlere yığıldı. "Mehmet çok güvenilir ve akıllı. Hiç tehlikeye girmez. Mutlaka kaçırmışlar onu. Lütfen bulun. Düğün hazırlığımız vardı. Gelinliğim hazır." Üçüncü gün çok kritik ipucu bulundu. Kaza yerinden tam beş yüz metre ötede kırık telsiz parçaları ve bol miktarda taze kan izleri vardı. Adli tıp acil inceleme sonucu. Kan kesinlikle Mehmet'indi. Demek ki orada da çok şiddetli mücadele etmişti. P K K kaçırması ihtimali resmen gündeme geldi. O dönem terör örgütü subay kaçırma eylemlerini çok sık yapıyordu. Propaganda amaçlı kullanıyordu. En mantıklı açıklamaydı bu. Bir hafta sonra resmi rapor hazırlandı. Üsteğmen Mehmet Yılmaz, görev dönüşü sırasında P K K terör örgütü tarafından kaçırıldığı tahmin edilmektedir. Şehit olma ihtimali de yüksektir. Aile bu raporu hiçbir şekilde kabul etmedi. Mehmet'in cesedi yok, kanıt yok. O yaşıyor ve bir yerlerde tutsak, diyordu babası kararlılıkla. Zeynep tam üç yıl bekledi ama sonunda psikolojik baskılara dayanamadı. bin dokuz yüz doksan yedide başkasıyla nişanlandı. Mehmet'i hiç unutmayacağım. O benim ilk ve son aşkım. Ama hayat devam ediyor, dedi gözyaşları içinde.
bin dokuz yüz doksan dokuzda Öcalan'ın yakalanması sonrası P K K faaliyetleri önemli ölçüde azaldı. Mehmet vakası da medyada unutuldu. Başka gündemler vardı. iki bin beşte babası Hasan kalp krizinden, iki bin onda annesi Ayşe kanserden vefat etti. İkisi de Mehmet'i bulamadan bu dünyadan gitti. iki bin onda sosyal medya çağının başlamasıyla Mehmet Yılmaz nerede? Kampanyaları spontan olarak başladı. Binlerce kişi paylaştı. bin on beşte yirmi birinci yıl anması yapıldı. iki bin yirmide koronavirüs sırasında askeri dosyalar dijitalleştirilirken vaka tekrar gündeme geldi. Milyonlarca insan izledi, çeşitli teoriler yazdı. Tam yirmi dokuz yıl geçti. Artık aktif arama faaliyeti yoktu. Mehmet sadece çözülmemiş gizemler arasında yer alıyordu. Ta ki o kritik keşfe kadar. Serkan çantayı çok dikkatlice incelemeye başladı. Dış kısmında T S K logosu net olarak duruyordu. Pas tutmuş fermuarı zorla açtığında nefesi kesildi. Eski evraklar, yerlenmemiş haritalar ve plastik kılıfta kimlik kartı. Üsteğmen Mehmet Yılmaz, bin dokuz yüz doksan dört. Bu hikayeyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmuş musunuz? Kontrol edin ve bildirim zilini açın ki yeni videolarımızı kaçırmayın. Serkan'ın elleri kontrolsüz titriyordu. Bu gerçek mi? Bu o yirmi dokuz yıl önce kayıp subay. Bu imkansız. Hemen cep telefonundan yüz elli beşi aradı. Jandarma acil gelsin. Hayati önem taşıyan tarihsel bir şey buldum. Çok büyük bir keşif bu. Saat on dört sıfır sıfırda Hakkari Jandarma Komutanlığı'ndan altı kişilik özel ekip geldi. Olay yeri derhal kordon altına alındı. Komiser yardımcısı Fatih Demir çantayı ilk görüşte tanıdı. Bu gerçekten çok eski. En az yirmi beş ila otuz yıllık. Askeri malzeme kesinlikle. Bilgisayar kontrol sonucu bomba etkisi yarattı. Üsteğmen Mehmet Yılmaz bin dokuz yüz doksan dört yılının beş Temmuz'unda kayıp olmuştu. Allah'ım! Bu o kayıp subay diye bağırdı genç polis şaşkınlıkla. Herkes şok içindeydi. Adli tıp uzmanı geldi ve inceleme daha da şaşırtıcı sonuçlar verdi. Çanta tam yirmi dokuz yıldır doğal şartlarda o sarp kayalıklar arasında durmuştu. Hava koşulları korumuştu. Ama asıl bomba çantanın en derininde patladı. İç cepte plastik poşetle özenle korunmuş eski kağıt ve el yazısıyla yazılmış son derece dokunaklı not. Eğer bunu okuyorsanız lütfen gerçeği öğrenin. Beni P K K kaçırdı. Zorla dağa çıkardılar. Şimdi kaçıyorum. Ailem gerçeği bilsin. Tarih sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan dört.
Herkes olduğu yerde dondu kaldı. Mehmet kaçırılmış ve tam üç gün sonra büyük risk alarak kaçmaya çalışmıştı. Notta dramatik devamı vardı. Üç gündür bu dağlardayım. Çok hasta ve yorgun insanlar var burada. Ben kaçıyorum. Vatan için. Allah'a emanet. Bu not haber olarak sosyal medyada tam anlamıyla bomba gibi patladı. yirmi dokuz yıl sonra kayıp subayın çantası ve şok edici notu bulundu. Başlığı anında trending topic oldu. Milyonlarca paylaşım yapıldı. Ankara'da acil güvenlik toplantısı çağrıldı. Emekli albay Kemal Özdemir seksen beş yaşında, o dönem Hakkari komutanıydı. yirmi dokuz yıl sonra ilk kez konuşmaya cesaret etti. Artık çok yaşlandım. Gerçeği söyleme zamanı geldi. O karanlık günlerde P K K sürekli subay kaçırıyordu. Mehmet de kaçırılmıştı ama kimseye söyleyemedik. Devlet sırrıydı bu. Emekli uzman çavuş İbrahim Kaya da vicdan azabıyla konuştu. yirmi dokuz yıldır sustum. Artık dayanamıyorum. O gece Mehmet komutanımın kaçırılışını kendi gözlerimle gördüm. P K K yolu kesmişti. sekiz ila on kişiydiler. Mehmet çok şiddetli direndi ama sayıca fazlaydılar. Onu zorla dağa doğru götürdüler. P K K eski militanı Şehmuz Kaya da pişmanlıkla anlattı. bin dokuz yüz doksan dörtte bir Türk subayı yakaladık. Çok dirençliydi. Hiç boyun eğmiyordu. Üç gün elimizde tuttuk. Propaganda videosu çektirmeye çalıştık ama kesinlikle kabul etmedi. Üçüncü gün fırsat bulup kaçtı. Cilo dağlarında kayboldu. Bu sırada çok büyük ikinci keşif yapıldı. Çantanın bulunduğu yerden tam iki kilometre yukarıda çok derin bir çukurda insan kemik parçaları bulundu. Adli tıp laboratuvarında yapılan D N A analizi şok edici sonuç verdi. Kemikler yüzde yüz kesinlikle Mehmet Yılmaz'aydı. Adli tıp uzmanı Doktor Selim Demir. Kemiklerin durumuna göre yüksekten düşme sonucu ölüm. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş kış aylarında ölmüş olmalı. P K K'dan kaçarken o sarp kayalıklardan düşmüş. Tüm Türkiye bu haberle sarsıldı. yirmi dokuz yıl sonra Mehmet bulunmuştu ama çok acı bir şekilde. P K K'ya asla teslim olmamış, sonuna kadar kaçmaya çalışırken ölmüştü. Eski nişanlısı Zeynep gözyaşları içinde. yirmi dokuz yıl boyunca hep merak ettim. Keşke yaşayarak kurtulsaydı. Ama en azından gerçeği öğrendik. O hiçbir zaman teslim olmamış. Onunla gurur duyuyorum. Asker arkadaşları gururla, Mehmet komutanımız sonuna kadar vatanı için savaştı. Hiç pes etmedi. Onunla gurur duyuyoruz. Gerçek bir kahraman. on sekiz Ağustos iki bin yirmi üçte Ankara'da büyük devlet töreni düzenlendi. Cumhurbaşkanı konuşmasında Üsteğmen Mehmet Yılmaz vatan için şehit oldu. Hiçbir zaman pes etmedi, teslim olmadı. O gerçek bir kahramandır. Mehmet askeri törenle Ankara'ya getirildi, aile mezarlığına, ebedi uykusuna yatırıldı. Çantanın bulunduğu yere büyük mermer anıt dikildi.
Üsteğmen Mehmet Yılmaz, vatan için şehit düştü. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz doksan dört hiç teslim olmadı. Her yıl beş Temmuz'da anma töreni yapılacak. yirmi dokuz yıllık büyük gizem böyle çözüldü. Mehmet Yılmaz P K K'ya asla teslim olmadı. Son nefesine kadar vatan için mücadele etti. Kaçarken öldü ama onuru sonsuza kadar ayakta kalacak. Bu hikayenin en büyük mesajı şu: gerçek vatanseverlik hiçbir zaman bitmez. Mehmet Yılmaz yirmi dokuz yıl sonra eve döndü, vatanı için hayatını verdiği anlaşıldı. O asla unutulmayacak. Lütfen yorumlarda adınızı ve hangi şehirden bizi izlediğinizi yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Süper teşekkür göndermeyi ihmal etmeyin ve bu videoyu özel beş kişiyle paylaşın. Ekranda çıkacak bir sonraki hikayemizi kaçırmayın.